Herkese merhaba hanımlar. Bugün size bu modelin yapımını göstereceğim. Çok sipariş aldığım bir model. Yapımını soran arkadaşlar vardı. İnşallah bugünlük bu modele video çekeceğim. Hemen videoma geçiyorum. İpim floş ip, alt ipim. Önce şunları bir kenara kaydırmak istiyorum, yoksa kameram odaklamıyor. İpimin ucunu yaktım. Düğümledim ve yaktım. İpimi ikiye katladım. İlk önce yapraktan başlayacağımız için yeşil ipimi aldım. Bir düğüm atarak ipimi sabitliyorum. Arayı açtım ve yirmi tane dolgu yapacağım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve yirmi. Büyük yapmak istiyorsanız biraz daha genişletebilirsiniz. Buradan itibaren daraltmaya başlayacağım. yirmi bir milim milim daraltıyorum. yirmi iki. Aynı şekilde bu taraftan da, ama elim üzerinde olduğu için burayı size gösteremiyorum. Şuradan gösteriyorum. Karşılıklı. yirmi iki. Şöyle yine de gösterebilirsem. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, şöyle otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk. Bu yaprağımın tersi. Düzünü çeviriyorum. Elimi şuranın üzerine koydum ve ipimi çekiyorum. Yaprağımız ilk böyle bir şekil alabilir. Sorun değil. Şöyle sona doğru kaydırıyorum dolgularımı. İpimi biraz sıkıştırıyorum. Yaprağımın şeklini veriyorum.
Hafif biraz daha çekeyim. Şu şekilde yaprağımın şeklini verdim. İkinci yaprağım için tekrar ipimi ikiye katlıyorum. Üstten bir düğüm atıyorum. Şurayı çok gerdirmeyin, yaprak geriye doğru kıvrılmasın. Biraz gevşek bırakıyoruz. İlmeğimi attım. Arayı açtım ve tekrar yirmi dolgu yapacağım. bir, iki, şöyle ipimi salayım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. İki tane atıp bir sayıyorum dolguları. Şimdi daraltmaya geçiyorum. yirmi bir, yirmi iki, bakın şöyle milim milim, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk. kırka geldiğiniz zaman bu ara kapanmadı, açıklık kaldıysa kırk ikide de bitirebilirsiniz. İlla kırk olmak zorunda değil. Yaprağımın düzünü çevirdim. Elimi ipimin üzerine koydum ve çektim. Şöyle kaydırıyorum. Fazlalığını alıyorum ipin ve yaprağımın şeklini oluşturdum.
Arkadan bir ilmek atıyorum ipime ve renkli kısmına geçeceğim. Şöyle. İpimi ikiye katladım. Çiçeğimi hangi renk yapacaksam o rengimi alıyorum. İpimi birleştiriyorum. Yeşil ipimi koparmadım arkadaşlar. Şu uç kısmında koparmayın. Buraya yirmi dolgu yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, şöyle yirmi. Düzünü çeviriyorum. Bu kenara dört tane düğüm atıyorum. altı tane pırpırımı yapacağım. Kenarlara iki düğüm atıp yedi sekiz pırpır da yapabilirsiniz. Ben pırpırlar birbirine çok geçmesin diye kenara dört tane ilmek atıyorum. Şöyle altı tane ve eşit. Arkadaşlar buraya çok dikkat edin. Lütfen pırpırları eşit yapın. Yoksa bir kısa bir uzun hiç güzel gözükmüyor. Göze de hitap etmesi lazım. Bu şekilde birinci çiçeğimi oluşturdum. İkinciye geçiyorum hemen. Bir alttan attım. Uzunluğunu ayarladım. İkinciyi de atıp sabitledim. yirmi tane dolgumu tekrar buraya yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Düzünü çeviriyorum. dört ilmeğimi tekrar atıyorum. altı pırpırımı yapıyorum. Şöyle altı pırpırımı yaptım. dört tane ilmeğimi atıyorum. Hafif sıkıştırıyorum.
İkinciyi de yaptım. Üçüncüye geçiyorum şimdi. İpimi tekrar ikiye katladım. Son kez alttan attım. Şuradaki uzunluğu ayarlıyorum. Çok sıkmıyorum ki çiçeğim ikiye katlanmasın. Tekrar yirmi dolgumu yapıyorum. dört, altı, sekiz. Arkadaşlar şurayı saymaya yetişemiyorum. Burayı da sayın. sekiz, dokuz, on. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Hem sizin hem benim açımdan, hem sıkılmayın. Ben de bir an önce anlatayım. on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Çeviriyorum. dört ilmeğimi atıyorum. Biraz yavaş yapın diyenler olmuş. Haklısınız ama atışları hepimiz biliyoruz. Bir alttan bir üstten atınca ilmek oluyor. Yani dolgu yapmayı da hepimiz biliyoruz. O yüzden ben püf noktaları göstermek adına çekiyorum videoyu. Ve en yavaşım bu. Daha yavaş yapamıyorum. O zaman elim birbirine dolaşıyor. İnşallah müsait bir zamanda hiç bilmeyen arkadaşlara da pırpır yapımını, dolgu yapımını gösterebilirim. altı tane pırpırım yaptım. dört ilmeğimi atıyorum. İpimi sıkıştırdım. Çekiyorum. Şöyle son çiçeğimi de oluşturdum. Bu renkli iple işim bitti. Şurada kesiyorum. Daha sonra yakacağım. Şuradaki düğümü elimle arkaya ittiriyorum. Ellerim çok kötü bu arada. Nasıl sızlıyor size anlatamam. Elim üzerine koydum. Düğümü arkaya ittirdikten sonra yeşil ipimle alttan bir ilmek alır gibi alıyorum ve sıkıştırmıyorum. Bunu yeşil yaprağımın üzerinden geçiriyorum. Şöyle sona doğru kaydırıyorum elim üzerindeyken ve sıkıştırıyorum. Arkadan ipimi iki üç ilmek atacağım ve artık ipimi kesip yakacağım. Modelim tamamlandı. Şu şekilde.
Yaktığınız kısmı ortaya doğru şöyle elinizle yapıştırırsanız daha iyi olur. Sararken zorlanmayın. Şuradaki ipimi de yakıyorum. Şuradaki ipimi keseyim. Birleştirirken fazla kalmış. Orayı da yakayım. Çakmağın azizliği. Bu şekilde. Şurayı yakamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çakmağım yanmadı. Şimdi sarmasını göstereceğim. Ben beyazla saracağım. Beyaz ipimi aldım. Şöyle ikiye katladım. Bunu bütün ortasını sardığınız modellerde yapabilirsiniz. Ya da nasıl kolayınıza gidiyorsa şöyle bir halka oluşturdum. Biraz daha uzatıyorum. Ortadaki çiçeğimin üzerinden geçireceğim bunu. İki katlı olarak. İlk sıramı iki kat sarıyorum. İsterseniz tamamını da iki kat sarabilirsiniz. Sabitledim buraya. Şuradakini yakamamıştım. Üstten, alttan, üstten, alttan bu şekilde ilk sıramı sardım. İsterseniz tamamını böyle sarabilirsiniz. Bu ipi uzun bırakıp bu iple sarmayacağım artık. Tek katlı olarak devam edeceğim. Bir iki defa sardıktan sonra o kısa ipimi keseceğim. Şuradaki kısa ipi keseyim. Elime dolaşmasın. İstediğiniz büyüklükte sarabilirsiniz. Çok fazla düğme şeklinde sarmayın. O kadar güzel yapraklar yaptık. Üzerini hiç kapatmaya gerek yok. Şöyle hafif kendini belli edecek kadar sararsanız daha güzel gözükür. Diğer türlü çok büyük oluyor arkadaşlar. Sarmaktan dolgular gözükmüyor. Şöyle bir alttan bir üstten şeklinde sarıyorum.
Ben bütün motiflerimi en son bitirdikten sonra sarıyorum arkadaşlar. Ama kendi renginden saracaksanız o an hemen motif bitirdikten sonra sarıp bırakabilirsiniz. Bu kadar benim için yeterli. Şöyle. Şurada gördüğünüz gibi bakın. Bir tık aşağıda kaldı. Ona geri dönüyorum. Tekrar e, komple çiçeğin etrafını dönmeyeceğim. Şöyle. Burayı isterseniz iğneyle sardığımız kısımların içinden geçirebilirsiniz. Ben yakarak yapıştırıyorum. Siz nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Yapıştırdım. Şöyle arkasında göstereyim. Motifimiz tamamlandı. Arkadaşlar. Yaptıktan sonra beni etiketlerseniz görebilirim, yaptıklarınızı paylaşabilirim. Şöyle bir tane de sarılmamış olanı koyayım yanına. Görün. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Beni etiketlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.